Sevgili arkadaşlar merhaba. Sizlere soruda altı çizili bir sözcüğün yapısı sorulursa o sözcükte yapım eki var mı yok mu buna bakacaksınız. Yani sözcüğün yapısı sorulursa basit, türemiş, birleşik buna bakacaksınız. Hocam ilgisiz kelimesinin yapısını söyler misiniz? İlgisiz. Sevgili arkadaşlar, ilgi kelimesinin kökü ilmektir. Unutmayın sakın. İlmek fiil köküdür. İlmek kelimesinin düğüm anlamı vardır. Bir diğer anlamı da değmek, dokunmaktır. İlmekten ilgi olmuş, fiilden isim olmuş, ilgiden de ilgisiz olmuş, isimden isim olmuş. İlgisiz kelimesinde kaç tane yapım eki vardır? İki tane yapım eki vardır. Bir sözcük, bir kök, bir tane yapım eki aldığında bu kök artık kök olmaktan çıkıp gövde olur. Üzerine, gövdenin üzerine bir yapım eki daha gelince de gövdeden türemiş sözcük olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gövdeden türemiş sözcük var diyorsa en az iki tane ne eki olması gerekiyor? Yapım eki olması gerekiyor. Bu bilgiyi unutmayın, karşınıza çıkacak. Takipte kalın. Görüşürüz.